Evet kıymetli arkadaşlar, Şahinbey Belediyesi olarak zabıta ekiplerimizle birlikte halkımızın sağlığını korumak adına denetimlerimizi aralıksız bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. otuz üç bin iş yerini denetledik. Yapmış olduğumuz bu denetimlerle e, vatandaşımızın daha güvenli alışveriş yapmasını sağlıyoruz. Geçen yıl yapmış olduğumuz denetimlerde yüz doksan altı binden fazla e, son kullanma tarihi geçmiş ürün e, maalesef e, marketlerden e, yakaladık ve imha ettik. Yılbaşında almış olduğumuz kararla bundan böyle son kullanma tarihi geçmiş ürün satan iş yerlerini ilk tespitte üç gün, ikinci tespitte yedi gün, üçüncü tespitte tamamen kapatacağımızın kararını aldık ve bu yıl uygulamaya başladık. Yapmış olduğumuz bu uygulamayla hem son kullanma tarihi geçmiş ürün satışında yüzde doksan yedilik bir düşüş oldu. Bu denetimlerin gerçekten çok faydası oldu. yüzde üçlük bir kısım maalesef hala ısrarla bozuk ürün ve son kullanma tarihi geçmiş ürün satmaya devam ediyor. Bir de bu konuda bir mahkeme sürecimiz var. Kapatmış olduğumuz MİGROS Market bizi mahkemeye verdi. Belediyenin böyle bir kapatma yetkisi yok diye. Önce yürütmeyi durdurma kararı aldılar. Sonra mahkeme yürütmenin durdurmasını kaldırdı. Ve ilk derece mahkeme belediye bu konuda yetkilidir. E, halkın sağlığını korumak adına marketleri denetleme, iş yerlerini denetleme ve kapatma yetkisi vardır diye karar verdi. Şimdi e, MİGROS Market bunu bir üst mahkemeye taşıdı. Şu anda mahkeme süreci üst mahkemede devam ediyor. E, ama maalesef e, bozuk ürün satmaya da bir taraftan devam ediyorlar. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Biz asla ve asla kimsenin bozuk ürün satmasına, son kullanma tarihi geçmiş ürün satmasına izin vermeyeceğiz. Bu konuda kararlıyız. Mahkemelerin de ilk derece mahkeme de zaten bu yönde karar verdi. Ben umuyorum ki istinafta da e, ilk derece mahkemenin verdiği karar yönünde inşallah halkımızın sağlığı adına bir karar çıkar diye ümit ediyorum. Bu konudaki mücadelemiz de devam edecek. Yine son kullanma tarihi geçmiş ve bozuk ürün sattığından dolayı şu anda bu marketin başka bir şubesini üç gün süreyle kapatıyoruz. Bunun tekrarı halinde yedi gün, eğer devam olursa da tamamen kapatmış olacağız.
Genel.